Selamlar. Bugün size ajandamdan bahsetmeye geldim. Hazır Haziran bitiyorken e, ajandadaki böyle ilk altı ayımı birazcık göstermek istedim. Düzenli kullandım bence. E, ama böyle tabii ki günü gününe değildi kesinlikle. Ama e, diğer ajandalarıma göre çok daha düzenli kullandığımı düşünüyorum. Şu an bence bu arada ajandaları için kritik bir döneme giriyoruz. Yaz dönemine yani. Ee, çok fazla yazın özellikle ben yazmıyorum. Çünkü daha çok böyle bir şeyler yapıyor oluyorum nedense yazın. O yüzden de çok yapamıyorum. Ama bakalım. Şöyle bir sticker koydum öncelikle buraya. <laughs> Sonra bizi şöyle bir sayfa karşılıyor. Buraya kendi fotoğrafımı yapıştırdım. Bunları belki yakın çekimde tekrar gösteririm. Sonra bu tarih kısmı karşılıyor bizi. Tarih kısmına ben daha çok böyle sevdiğim insanların doğum günlerini kalplemişim. Onun dışında şöyle yapıyorum. İlk aya dair bir sayfa oluyor ya. Genelde şu sağ kısma e, o ayla ilgili ben böyle resimler çiziyorum. Onun dışında da e, haf yani o ayın belli anlarına dair rastgele fotoğraflar yapıştırıyorum. Sonra haftalık kısmı da şöyle bir tık uzaktan göstereceğim bunu. Genelde o gün neler yaptığımı yazdığım bir anı e, şeyi gibi kullandım daha çok bu sene. Onun dışında da zaten çeşitli fotoğraflarla o günü işte anlatan bir çıkartma. Mesela verilen ödevlerden sonra ben şeklinde şeyler koymuşum. Bu şekilde aslında e, sayfalar devam ediyor. Şöyle şöyle. Tabii ki bazı haftalar bomboş yazmamışım yani. Sonra bu ajandanın e, yeni yıl kısmı başladığında, yani bu e, Aralık'tan başlayan bir ajanda. Şöyle bir sayfası vardı. Buraya ben mesela iki bin yirmi dört yılının e, bazı anlarını yapıştırdım. Her aydan dört fotoğraf olacak şekilde. Sonra şöyle bir kısmı var. Buraya da gün gün aslında izlediğim, okuduğum şeylere e, yazıyorum ben. Çok aşırı düzenli kullanmamışım o kısmı. Sonra e, sayfayı çevirdikten sonra şuraya, şurayı daha doğrusu iki bin yirmi beş yılının özeti fotoğraflar için ayırdım. Bu kısma bizim büyük challenge'ımız diye takip ettiğim bir e, şey var. Çok da bu aralar takip etmiyorum. Onu yazmıştım. Sonra ilerliyoruz. Ocak. Mesela Ocak ayına böyle şeyler çizmişim. Burada mesela İsmail'in doğum günüydü. O yüzden böyle bir şey çizmişim.
Sonra böyle böyle aslında işte Samsun'da geçirdiğim günler mesela. Bu şekilde ilerliyor. Genel olarak anılar, fotoğraflar. Şubat ayında da yazmışım bayağı. Mart ayında pek yazmadım. Sadece fotoğraflar yapıştırmışım. Sonra ha bu arada bu çıkartmaları mesela Haziran ay şey Nisan ayının bu kısmı bomboş. Bu çıkartmaları da genelde e, kendim galerime girip o e, yani o ayla ilgili çıktısını almak istediğim fotoğrafları bir şeye atıyorum. E, bir klasöre. Sonra da o klasörü şeye yüklüyorum. Ben Resimli Magnet diye bir siteden e, alıyorum. Reklam <laughs> değil kesinlikle. Çünkü ya seviyorum ben ama biraz bazıları zor çıkıyor yani. Başka sitede bulabilirsiniz. Gidip böyle bir yere bastırma fikri bana çok iyi gelmiyor. Çünkü hani fotoğraflarımı o an o kişi görüyor ya. <laughs> Kendimi çok böyle şey hissediyorum, kötü hissediyorum. Ama online olduğu zaman hani ben görmüyorum ve daha güvenilir gibi geliyor <laughs> bana nedense. Neyse, e, mesela bu ayın e, çıktısını henüz almadığım için, bu hangi ay? Nisan ayı. Nisan'dan beri çıktı almamışım. Sadece yazılar var. Bunları e, aslında resimlerle şekillendireceğim. Sonra Mayıs ayı için şöyle bir sayfa çizmişim. Bunu böyle bir kafede oturup çizmiştim öylesine. Sonra mesela Mayıs'ın ilk haftası bomboş. Yani boş bırakmak konusunda şey yapmıyorum, kasmıyorum. Sonra böyle e, Mayıs ayı yazmışım. Ama çok da yazmamışım gördüğünüz gibi. Sonra bunu dün öyle eğlencesine çizdim yine. Sonra bu şekilde yazılar var. Birazcık bir şeyler yapıştırdım. Şu an zaten buradayız. Şuralardayız. Aslında böyle kullanıyorum ajandayı. Onun dışında bakayım başka gösterebileceğim ne var. Aa, şu çıkartmalarımı göstereyim mesela. Şöyle oluyor genelde çıktılar. Mesela burada filmler var. Çünkü e, ajandanın arka kısmına genelde izlediğim filmleri yapıştırıyorum. Her ne kadar Letterboxd kullansam da. Bir de şöyle bir şey de yapıyoruz biz bu arada. Mesela şurada zaten okumuştum daha önce de. Ee, yeni yıl hedeflerimizi yazmıştık İsmail'le. Bakmayayım onlara. Sonra mesela böyle Aralık ayında okuduğum kitaplar, Ocak ayında okuduğum kitaplar, Şubat ayında okuduğum kitaplar, Mart, Nisan'dan itibaren bunu da yapmamışım mesela. Bunları ekleyeceğim. Sonra bunun e, şöyle bir sayfa hazırlamıştım kendime, beni anlattığını düşündüğüm. Sonra Aralık'ta izlediğim filmler, Ocak, Şubat. Mesela Mart'tan itibaren yine yazmamışım. Onları da buraya ekleyeceğim. Kasmıyorum zaten, aşırı fazla film izlemedim. Başka bir şey var mı?
Hmm, kaygı sayfası diye bir şey yapmışım mesela buraya. Şu an ilk kez görüyorum. Niye kaygılanmışım onu yazmışım. İşte neler yapmak istiyorum onları yazmışım. Çok iyi. Bunları böyle e, okumak güzel oluyor bu arada. Yani seneler sonra ben bunu açıp okuduğumdaki hissimi, hissim beni heyecanlandırıyor yani. Aslında bu kadar ajanda ve ben bu Prev ajandadan da memnunum bayağı ya. Ben hani seneye de bunu alabilirim bilmiyorum. Neyse sonra şöyle bir torbam var. Bu torbanın içinde de genelde stickerlarımı biriktiriyorum. Mesela bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Ona da arkadaşı Japonya'dan getirmişti sanırım. Çok tatlı bir şey bu. Bunu böyle gıdım gıdım kullanıyorum. Sonra şöyle mesela e, Snoopy ben çok seviyorum. Snoopy çıkartmaları çıkartmıştım. Ama mesela e, aynı yerden aldım bu sticker'ı da ama çıkmıyor. Yani çok zor çıkıyor. Yırtılıyor falan. Böyle bir sıkıntısı var. Bazıları çok iyi, bazıları çok kötü falan. Garip. Sonra bu böyle fotoğrafları falan yapıştırmak için küçük küçük şeyler. Sonra Prev'in kendi stickerları var. Çok fazla kullanmadım. Güzel şeyler var ama e, henüz ben çok kullanamadım. Onun dışında şöyle alayım. Mesela şöyle bir şey atmışım içine. Belki kullanırım diye. Sonra işte bir hediye paketinden bir kardan adam kesmişim. Böyle şeyler yapıyorum ki güzel oluyor bence. Bu arada şu e, İsmail'le biz yalnız Mesut Bey'e gitmiştik ve çıkmışız videoda. Çok tatlı. İzlemeye gitmiştik yani. Sonra işte şöyle mesela tatlış bir çıkartma var. Arada bir böyle çıkartma alışverişi güzel oluyor bence. Şu mesela şu simleri çok seviyorum. Bu da bir sticker almıştım. O orası göndermişti. Şu kapağın ilk e, sayfasının içerisinde böyle stickerlar var. Ay şeyler var, o parıltılar var. Çok hoşuma gidiyor. Onun dışında aslında böyle bir sürü e, stickerlar var. Ben bunları duruma uygun şekilde genelde koymaya çalışıyorum. Mesela şöyle bir bilet var. Dün gittiğim İstanbul Modern'in. Bunu da yapıştırırım muhtemelen. Öyle çok böyle ben junk journal gibi kullanmıyorum. Hani böyle her şeyi yapıştırıyor ya bazı insanlar. Öyle kullanmıyorum. Biraz daha anı gibi kullanıyorum. Ee, ve genelde işte dolduramadığımda falan mesela bunu dün doldurdum yani neredeyse bir kısmını. yirmi gününü falan dün doldurdum mesela. Çünkü ve gayet de güzel oldu mesela. Çünkü çok fazla vlog çekmiştim her günümü zaten. Ajandamı elime çok alamamıştım. Zaten hani ailemle vakit geçiriyordum. Samsun'daydım. O yüzden e, çok da fazla bakamamıştım. Ama dün mesela oturdum, vaktim vardı. Açtım galerimi. Neler çekmişim, neler yapmışım zaten görüyorum. Onun dışında vlog çektiğim için izleyebildim <laughs> aynı zamanda neler yaptığımı. Ve bildiğim için Çıt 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 yazdım ve sonra onlara uygun çıkartmalar yapıştırdım. Ve benim için çok keyifliydi yani bu eylem. Öyle, o yüzden genel olarak seviyorum ajanda olayını ve ilk defa bence bu kadar düzenli kullanabiliyorum gibi düşünüyorum. Çünkü geçen senelerde de kullanmıştım. Ocaktan sonra gitmişti. Genelde öyle oluyor benim. Ocaktan sonra biraz kayıyor. Ama bu, e, öyle olmadı. Şu ana kadar güzel gitti. Zaten dediğim gibi eğer, e, şunu bir kapatalım. Eğer Haziran, Temmuz, Ağustos'u düzgün atlatırsam bu ajandada Eylül, Ekim, Kasım'da kesin yazarım. Çünkü niye yazmayayım? Bu acaba Kasım'da mı bitiyor, Aralık'ta mı bitiyor? Çünkü diğer ajanda da eğer Aralık'ta başlayacaksa buradaki aralığın çok da bir anlamı olmuyor. Evet, burada da Aralık var. O yüzden biraz emin değilim. Bakalım. Öyle minik bir ajanda turu yaptık. Ee, şimdi ben içinden de yakın plan şeyler çekip koyarım. Bir sonraki ajanda turum inşallah Aralık sonunda olur diye <laughs> düşünüyorum. Şöyle bir yakın turda yapayım dedim. Ana sayfa böyle. Bence güzel. Seviyorum ben bunu. Bu dediğim sayfalar şu. E, iki bin yirmi dördün bizim büyük challenge'ımızı. Bu, e, aa, şunu da gösterebilirim. Bu işte mesela iki bin yirmi dört yılından bazı fotoğraflar. Burası, e, dediğim gibi o izlediklerim, okuduklarım köşesi. Burası bizim büyük challenge'ımız iki bin yirmi beş. Mesela bu sayfa çok tatlı bence. Ocak ayı nasıl geçmiş? Ne yazmışım mesela? Maalesef bagaja para verdim yazmışım. <laughs> Mesela şöyle bir köşe yapmışım. Takma tırnak köşesi. Mesela şöyle bir sayfa var. <laughs> Bu sayfayı da <laughs> biraz yakından göstereyim. Burada böyle bir sürü, e, farklı farklı hayvanlar çizdim. Tabii ki bunları bu arada Pinterest'ten baktım yani. Kendim bu kadar yaratıcı değilim maalesef. <laughs> Çok tatlılar bence. Şöyle bir kapanış yapalım o zaman. <laughs>